Merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayız. Burası bizim birinci seramız. Şu yanda ikinci seramız var. Bahçemize buradan böyle domates biber ekeceğiz.
Onlar. Kafana yadır.
Yanda da annemle ablam var. Onlar konuşuyorlar bir yandan. Bakın bunlar cin biberi.
Bunlar ne? Biyoladakiler?
Bir yandan çıkmaya başlamışlar.
Onlar bu. Kabak. Üçüne kabak, üçüne de salatalık.
Normalde viyolaya ekmiyorduk biz. Ama
İyi. Yeter daha üç tane kabak.
vakit kaybetmemek için, biraz geç kaldığımız için viyolaya ektik bu sene.
Güzel değil
Normalde şu şekilde saksılara ekip stil yapıyorduk, yani fide yapıyorduk. Bizim burada stil derler.
Bunları da sulayayım da ondan sonra da ekeyim kabağı.
Bakın burada da reyhanlarımız var. Bunlar da domateslerimiz.
Toprağın kadar güzelse bana sana güzel.
Bunlar da bu şekilde. Şöyle bir bakalım, çıkanları bir sizinle beraber görelim. Bunlarda bir ses yok. Bunlar ampul domatesti sanıyorum. Bakayım, yok. Tatlı sivri bibermiş bunlar. Şurada şeması var. Şu şekilde şema yapmıştım. Hepsini aynı yerlere ekelim diye. Şöyle şunlara da bakalım. Bunlarda da şimdilik bir ses yok. Ama topraklarında biraz böyle kabarma var. Şöyle şuna bakalım. Bunda da bir ses yok. Evet, bu gül biberiymiş. Gül biberimiz daha çıkmamış.
Soğuk almazsa biraz daha dursun böyle bizim.
Bakın burada da diğer sebzemiz var.
Soğuk neden zannediyor ben.
Bu da sanırım reyhan. Tam olarak bilmiyorum. Reyhan olması lazım. Bunlar domateslerimiz. Viyolaya ektiğimiz domatesler.
Değil. Çok güzel oluyor. Evet.
Şunlarda da daha bir şey çıkmamış. Bu gördüğünüz yeşil şeyler ot arkadaşlar.
Turp tortu gibi bir şey çıkmış. Turp gibi.
Evet, turp gibi. Şu mesela turp. Belli, şu turp anne. Şimdi çıkalım.
Salatalık tohumlarını
Diğer tarafa geçelim. Diğer tarafta da pepinolarımız var.
nasıl güzel iştahlıydı.
Onlara da bir bakalım.
Onu öyle götüreceğim. İki lira diyorum anne bunlar mesela.
Girdiniz mi buraya da?
He, baktık.
Tamam. İyi yapmışsın anne. Şimdi buraya da girelim bir bakalım. Bunlar da pepinolar. Annem bir kış boyunca korudu. Büyük böyle kökünü aldık bahçeden, köklü bir şekilde, dallı bir şekilde. Hatta balkonda o şu an. Onu yine gösteririm. Yeniden dallar çıkarmış. Bu şekilde fidelerini ekiyoruz pepino meyvesinin. Daha hızlı veriyor. Tohumdan da üretilebiliyor pepino ama tohumdan ürettiğiniz zaman 2 senede ancak meyvesini alabilirsiniz. Tabii bizim memleketimizde yaz memleketi olmadığı için tekrardan solabiliyor. Seneye kalmıyor. Bu şekilde dalından fide yaparsanız her sene meyve alırsınız.
Şimdi size balkondaki pepinoyu da göstereyim. Bunlar da bizim balkonda baktığımız pepinolar. Bahçeden kökünden koparıp böyle saksılara ekip 3-4 tane getirdik. Aslında bunların dallarını koparmıştı annem fide yapmak için. Tekrardan dal vermişler. Balkon dediğim yer de kapalı bir yer arkadaşlar. Önünde cam var, büyük camlar. O yüzden kış boyu koruyabildik. Yani yoksa dışarıda bunlar soluyor. Bağda böyle bir herhalde 30-40 kök kaldı. Onlar soldular. Tabii bunları annem güzelce korudu. Birazcık böceklenmiş tabii. Çok normal böceklenmesi. Epeydir burada çünkü. Topraktan kaynaklı bir böceklenme oluyor. Büyüdükçe gün gün sizlere bunları göstereceğim. Bahçeyi de göstereceğim. Ekerken de göstereceğim. Videolarımızı mutlaka izlemeyi unutmayın. Bizlerle beraber sebzelerimizin, meyvelerimizin büyüyüşüne ortak olun istiyorum. Yorumlarınızı esirgemeyin arkadaşlar. Evet, şimdi bahçeye doğru gideriz. Muhtemelen bir de bahçeyi çekerim. Bir de oralara bakarız beraber. Evet arkadaşlar. Hemen bahçeye geldik. Tabii ki hemen gelmedik. Videoyu kapattım. Yeni bir video açtım. O şekilde geldik. Şöyle sizlere soğanlarımızı göstereyim. Bunlar baş soğan olacaklar. Gün gün büyüyorlar. Şöyle ileride de sarımsaklarımız var. Hızlıca oraya da bir gidelim. Evet, hızlıca da buraya geldik. Bunlar da sarımsaklarımız. Bunları biraz daha erken ektiğimiz için daha büyükler tabii ki de soğanlardan. Ama soğanlar da tahminimce yetişir bunlara. Şimdi yukarı çıkalım. Yukarıda bizim ektiğimiz yeşillikler var. Bir onlara bakalım. Şöyle de bir aşağı tarafa çekeyim. Buralara işte kavun, karpuzdur, domates, biber, salatalık, o tür şeyler ekeceğiz. En alt katı boş bırakmayı planlıyoruz. Çünkü çok zor oluyor. Büyük bir yer çünkü. 3500 küsur metrekare sanıyorum. O yüzden sadece biz şu ve şu sekiyi ekeceğiz. Diğerlerini ekmeyeceğiz bu sene. Öyle düşünüyoruz bakalım. Planımız bu şekilde. Şimdi yukarı çıkalım. Yukarıdaki yeşilliklere de bir bakalım çıkmış mı? Şimdi bir çırpıda da yukarı çıkıverdik arkadaşlar. Bakın buraya pezlik ekmiştik. Pazı da diyorlar. Biz pezlik diyoruz. Pezlikler çıkmış. Tek tük ama.
Hani bazıları çıkmamış daha. Ya derine düştü ya da olabilir. Kuşlar falan yemiş olabilir. Toprağın yüzeyinde kalmıştır. Şuradan da size şeyi gösterecektim. Bu soğanları annem buraya atmış. Demiş ki herhalde bunlar çıkmaz. Çünkü bayağı kötüymüş, kötü durumdaymış bunlar. Bakar mısınız toprağa nasıl tutulmuş? Demek ki nasiplerinde yeşermek varmış. Şuralara da bakalım. Evet, buralarda da peziklerimiz var. Bakın. Buradaki pezikler de çıkıyor. Bu tarafta daha çok yoğunluk bu tarafta. Şöyle papatyaları da göstereyim mi size arkadaşlar? Artık bahar gelmeye başladığı için her yer yemyeşil. Otların, çiçeklerin kokuları mis gibi. Şimdi şu yukarı çıkalım. İşte bayağıdır gelmedik. Bir 5-6 gün oldu herhalde. Bunlar da evde çillenen soğanlarımız. Onların da pürünü yiyoruz, yani yeşil bölümünü. Şurada da ıspanaklarımız var. Şöyle bir bakalım. Buraya ektiğimiz şeyler çıkmamış galiba. Küçük bir şeyler var ama herhalde tereydi bunlar. Bakın burada tereler var. Tereler çıkmamış çok fazla. Şurada marullarımız var. Bakın minik minik marullar var. Tabii şu diğer açık renkli, açık yeşil olanlar marul. Diğer şu koyu olanlar ot. Onların tek tek alınması lazım. Yoksa diğerlerini büyütmez. Şuraya bakalım. Burada dereotlarımız var. Güzel çıkmış bunlar. Bugün sulanacak, sulamayamadık. O yüzden büyümeyi biraz durdurmuşlar. Bakalım. Buradaki de marula benziyor. Aslında annem buradakine kuzu kulağı olabilir demişti. İşte biz kuzu oğlak diyoruz. Kuzu kulağı diyoruz. Siz ne diyorsunuz bilmiyorum. <laughs> Ekşilik de diyorlar. Ekşilik otu. Şöyle devam edelim. Bakın burada da maydanoz ekmişiz buraya. Çok fazla çıkmamış. Çok nadiren çıkmış. Tek tük. Herhalde yakında çıkar. Böyle top top. Evet evet çıkıyor. Annem çünkü geçen maydanozun 40 günde çıktığını söyledi. Hatta daha uzun süre bekliyormuş. Şöyle devam edelim. Şuraya bakalım. İşte burada da tereler falan var. Roka mı tere mi bilmiyorum. Rokaya da benziyor aslında. Biliyorsanız yoruma yazabilirsiniz. Şuradan bir bakalım. Sanıyorum burası kuzu oğlak arkadaşlar. Bakın. Bunlar bildiğiniz kuzu oğlak işte. Aşağıda da var geçen sene ektiğim kuzu oğlakları. Orada fazla sulanamadığı için onları artık söküp buraya getireceğim. Buraya da turp ektik. Turplardan böyle çıkanlar var mı bakıyorum. Genel olarak kuşlar çok sevdiği için turpları Yaprakları çıkar çıkmaz hemen yiyorlar. Geçen hafta size göstermiştim böyle turplardan. Şu an oradakiler çok öyle aşırı büyümemiş. Yaprakları da yenmiş gibi duruyor. Bakın şurada da var. Görüyor musunuz? Şunlar turp. Şunlar da geçen sene ektiğimiz havuçlar. Onlar da kenarda kalmışlar. Ellemedik biz de, duruyorlar öyle. Şimdi soğanın olduğu yer fıskiyelerle sulanıyor arkadaşlar. Şöyle şurayı da babam çapayla sürdü. Böyle biz bu çizgileri çızı deriz.
Bura çizildi tamam.
Tamam baba. Bu çızıları evde.
Şey var ya. Çapa.
Evet.
Bazı yerleri ondan çekin. Yok atın atın şey kapat.
Tamam.
Yalnız şu orta olmamış. Bunu çekebilirim.
Tamam baba. Tamam arkadaşlar, duydunuz. Buralara, bu çızılara yani evde çillenmiş patateslerimizi ekeceğiz. Hani biz bunu şey için ekmiyoruz. Faydalanmak için ekiyoruz. Buraya geldikçe yemek için daha doğrusu. Hani kışlık yazlık olarak ekmiyoruz. Hem boşa gitmiyor patatesler hem de burada sobamız olduğu için dışarıya kuruyoruz sobayı. Yaz bile olsa sobanın fırınına atıyoruz. Buradan çıkarıp taze taze o şekilde yiyoruz. Şimdi gelin beraber bu patatesleri buraya ekelim. Size çillenmiş patateslerimizi de gösterelim. Bakın böyle çillendi evde. Belli bir süre sonra her patates çilleniyor. Hani bizim gibi böyle çuvalla alıyorsanız eğer mutlaka belli bir süre sonra çillenmeye başlıyor. Hani kilo kilo alıyorsanız zaten aylık olarak tüketiyorsunuzdur. Şimdi biz bunları, annem dedi ki birer karış, ikişer karış arayla üçer dörder atıp şu çızılara ekemeye başlayabilirsin dedi. O yeşillikleri suluyor. Size az önce gösterdiğim kuzu kulağı, maydanoz, dereotu, işte tere falan olan bölgeyi suluyor. Şöyle de göstereyim. Bakın orayı suluyor. Babam da bir yandan sürme işlemine devam ediyor çapayla. Ben de şimdi ekim işlemini yapmaya başlayacağım. Bu arada arkadaşlar, annem üçer üçer at dememiş. Ben yanlış anlamışım sanırım ya da bilmiyorum. Şu şekilde birer birer, birer karış arayla at demiş. Bu şekilde atacağız. Bu şekilde ekim işlemini gerçekleştireceğiz. Şöyle bunları geri ayırdım. Neyse ki fazla ekmemiştim. Şöyle toprağı şu şekilde bastırırsanız daha iyi kavruyor toprağı.
Ekenler bilir şimdi. Normalde biz de böyle ekmiyoruz. Böyle kocaman oyuklar açıyoruz. Onları atıyoruz üçer beşer. Sonra kapatıyoruz. Ama bu işte evde çillenen olduğu için hani çok bir verim beklentimiz yok, öyle çuvallar dolusu alalım demiyoruz. Hani burada sobaya atacak kadar olsun, bizim için yeterli.
Elini atarken bastır.
Tamam, bastırıyorum.
Hı hı.
Bu şekilde üstünü tırmık yardımıyla kapatıyoruz. Şöyle bir yandan da ben ekiyorum. Artık doğru ekimi öğrendim. Yanlış yapa yapa. Şöyle hemen size göstereceğim. Şöyle burası cızı. Tabii çok kamerada belli olmuyor. Şu şekilde itiyormuşuz. Ve üzerine de bu şekilde toprakla, tırmıkla kapatıyoruz. Patatesleri ektik arkadaşlar şu bölgeye. İşte yağmur yağmaya başladı. Biz de içeri kaçtık, birer bardak da çay içtik. Videomuzun da sonuna geldik. Videolarımızı beğenmeyi, bizi takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.